Merhabalar arkadaşlar, Trowlow Gaming'e hoş geldiniz. Ben Yamaç ve bugün sizlerle birlikte e, Hunger Games'in ilk bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. E, Hunger Games'e e, Breeze Island diye bir adadayız arkadaşlar. Yani bölümdeyiz. İnşallah kazanırım arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Hmm. Hızlıca ortaya yardıralım. Arkadaşlar bir de ben oto şey aldım. Oto jump aldım. Oh oh ye. Ne? Adam uçtu lan. Neyse Allah. Heh. Ödüm koptu. Aha, buldum. Chest açıl. Neyse açılmadı. Hiç uğraşamam. Şurada chest. Lan. Hemen şuradan şu biyomu öldürelim. Biyom gel buraya. Team olmak yasak arkadaşlar bu şeyde. Ben bir kez team oldum ve banlandım. Bu da yeni çarım oldu. Cook Allah vuramadım. Arkadaşlar server çok laglı olduğu için iyi şey oluyor. Yalnız dokuz kişinin hepsi burada. Hiçbirinde bir şey yok. Neyse hepsini öldürelim arkadaşlar. Ne, en azından kolay kazanmış oluruz. sekiz kişi kaldı. Da kırk kit var. Aşağı düşsem de damage yemeyeceğimi biliyorsun. Ama yine de dalıyorsun var ya. Çok aptal. Neyse. Gidelim arkadaşlar. Ortadaki e, charge çok fighter'ı öldürelim. Öleceksin dostum. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Zorlama, zorlama. Evet. Oba. Iron set çıktı arkadaşlar. Neredeyse e, setimiz full. Şuradaki chest'lere de bakalım. Oha, taş kılıç. Şeye bak yalnız, envantere bak. Envanter full bok dolu. Bok. Neyse. Şunu şuraya şunu alalım. Sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen? Gel bakayım. Zırhsız bebe yaklaşmış beni öldürecek. Bir de kill aurası varmış. Ya hıyar çıktı. Hop. Hop hop hop. Öldün dostum, zorlama.
İyi. Orada kendi başına öyle takılsın, koştursun. Zaten bir zaman açlığı bitecek. Neyse hiç uğraşmayalım. Biz şuradan yukarı çıkalım. Aşağıdaki tier ikiyi alalım arkadaşlar. Eğer tier iki hala oradaysa tabii ki. Şuraya kılıcımızı alalım. Şu şeyi kıralım. Tamam, kırdık. Evet, bu sefer buna yakalandık. Evet. Çok proyum. Neyse çıkalım arkadaşlar. Ortaya gidelim. Chestler yenileniyor. Hop. Neyse. Gidelim şuradaki yukarı çıkmaya çalışan arkadaşımıza bakalım. Neyse o adam orada takılsın. Hiç umurumda bile değil. Bir de arkadaşlar özür dilerim. Çünkü hastayım ben. Yani eh, beğenmezseniz kızmayacağım diyeyim. Siz bana kızmayın. Bir de arkadaşlar bu videolarda sizi güldürebiliyorsam ne mutlu bana. Ah, chestler yenilendi neyse. Hop. Atlayalım. Yalnız ben birini öldürmedim. O Thunder benim kovaladığım adam. Neyse chestler yenilendi. Zaten yakındık ortaya. Şuradan şunları alalım. Evet. Aa, zaten pantolonumuz varmış. Koy. Şu yemeği al. Şuradaki şu chest'i de kır. Şu an var ya, biri beni öldürürse ağlarım. Size doğru söylüyorum. Biri beni öldürürse ağlarım. Yani böyle şeyken neredeyse full setken ölmek istemem yani. İyi bakalım. Hayır. Maşallah ortadan da poh çıktı. Heh, tamam. Sonunda güzel bir şeyler çıktı. Evet. Yine poh çıktı. Evet, iron'ım var ama ay pardon. Iron'ım var ama <laughs> Steam yok. Çok proyum. Neyse arkadaşlar şuraya hemen şu yemeklerimizi dizelim. Şuraya şunu, şuraya şunu, buraya da bunu koyalım. Tamam.
Şu an benim ihtiyacım olan... Aha. İnşallah sende stick vardır. Benim şu an ihtiyacım olan tek bir stick arkadaşlar. Bir de... Heh, tamam. Deniz kızı. Neyse hiç uğraşamayacağım. Hepsini deathmatch'te atarım. Zaten bir tek ben pro, bu kadar proyum diye ümit ediyorum arkadaşlar. Oo. Neyse hemen şuradan şu ekmekleri alalım. Şu kaskımızı giyelim hemen. Şu kaskı bırakalım. Hop. Hemen gemimize doğru yola çıkalım arkadaşlar. Şu apple'ımızı da yiyelim. Ee, bir de arkadaşlar bu Hunger Games'e bir şey yapmışlar. Artık can e, yemek barı var. Ama yemek barı da iki dakikada iniyor arkadaşlar. Koşsak da koşmasak da iki dakikada yarım iniyor. iki dakika dediğimde şey olmasın, bir on on beş saniyede bir iniyor arkadaşlar. O yüzden oyuncular için zor oluyor. Mesela I O Gamanova şey açlıktan öldü. Çünkü ben biliyorum, çünkü onu öldürmeye <laughs> giderken yemeği yoktu. Vurmadığım halde canı gidiyordu. O yüzden biliyorum. Neyse şuradaki tier ikiyi falan da alalım. Hop. Hop stick tamam. Sonra tamam poh çıktı. Hemen bir dakika bir dakika var. Allah. Nereden çıkıldığını ha tamam. Bence biz bir dakikada oraya varam varamayacağız, varamayacağız aynen. Neyse demir balta da iyidir ya. Abi neden? Neden bunu bana yapıyorsun? Ya şunu şuraya al tamam. Bana yapma bunu. Tamam. Çıktık. Hızlı giderek. Allah. Heh, tamam. Atladım geliyorum. Şurada şu avucu yiyelim. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Acaba kaç kişi kaldı? Aynen. üç, iki, bir, go. Sen ne ara bu kadar pro oldun? Mal, ben seni istesem öldürürüm. Diyecektim ki öldürdüm arkadaşlar. Neyse bir tane daha hemen geliyorum arkadaşlar. Bir dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Deminki e, deminki e, şeydeki Hunger Games şeydeki eşyalarım şimdi de geldi arkadaşlar. Bakın. üç tane iron ingotum oldu. Neyse taş kılıcı alalım.
Hiç ortadan chest'e girmeyeceğim. Direkt yukarı çıkıp iron kılıç yapacağım arkadaşlar. Eğer eşyalarım gitmez ise. Tamam. Allah eğildi. Allah bin belanı versin. Hoppa. Tamam. Şu Tengus şey de yapmıştı. Allah kılıç da gitti. Abi. Iron'lar da gitti. Neyse, en azından yemeklerim duruyor. Kılıç yani en kötü durum. Ana. Adama vuram, vura, vuramıyorum. Hı. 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 Kaç. Kaç. Lan bütün kılıçlarım gitti. Kaç. Gelme. Oo, sıçtın dostum. Neyse ama biraz daha prolaşıp ortaya gelip ağızlarına sıçacağım o arkadaşların. Neyse taş kılıç da buldum. O da iyidir. O da löpçüktür. Hop şuradaki Allah. Şuradaki chest'imizi de alalım arkadaşlar. Hoppa. Tamam taş. O set. Gerçi setimiz hala duruyormuş. Neyse. Oha oha oha. Üçlü teamler. Oha. Ne yaptınız kardeş siz? Hop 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 hop. Hop. Hemen koşalım koşalım. Hop. Tamam. First kill. Hoppa. Ana. Lan ben orada değilim ki, nasıl vuruyorsun? Lan bütün kalbimi götürdü bu şeyler. Piçler. Ah ne oldu lan? Piç. Piç kurusu. Al, al sana. Piç. Neyse arkadaşlar, yemeğimiz her şeyimiz gitti. Canımız da rejenlenmiyor. Da yemek yok mu? Ee, burada chest. Allah. Burada chest vardı lan. Neyse. Neyse yanlış hatırlıyorum o zaman. Şu tarafta var mıydı? E, bu tarafta da yokmuş. Biz hemen ortaya yardıralım arkadaşlar. En azından birini öldürebilirsek diyecektim. Evet karşıda da üçlü team var arkadaşlar. Hem de bunlar pro. Kaç. Büyük ihtimalle bu videoyu atacağım arkadaşlar. Ölsem de ölmesem de gelecek bu video diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar bugünlük de benden bu kadar da hepinizi seviyorum. Bay bay.